Ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle sunitohumlamadan tutmayan ya da boğa tutmayan hayvanlarımıza ne yapmalıyız? Nasıl çözümler bulabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim Jersey hayvanım. Geçen sene Jersey boğa alsın diye işte sunitohumlamayı iki kere vermiştim, tutmadı kesinlikle. Bu sene de dişi Jersey olsun istiyorum. Hani bir tane ineğimiz olsun, ömürlük olsun istiyorum. Ahırda her zaman köşede bir tane dursun istiyorum. Bunun için tekrar dişi Jersey attırdım. Fakat yine tutmadı. Yani veterinerimizle şöyle bir karara vardık. Hani bu riske atıp her seferinde işte gelip ben aşılatayım, sen tedirgin ol. Ondan sonra bozulunca bir daha geleyim. Bu konuyu riske atmayalım dedim. Pirit dediğimiz bir parça var arkadaşlar. Şu an hayvanımızın arkasında gözüküyor. Bu rahmi biraz daha geniş tutuyor arkadaşlar. İneğin rahminde durma süresi bir ay. Bununla daha önce karşılaşmıştık. Daha önceki hayvanlarımızda da yapmışlığımız oldu. Şimdi özellik olarak hani tamamen dişi Jersey'de olsun istiyorum. Bu dişi Jersey'de olmasının sebebi de arkadaşlar. Zaten veterinerimiz yabancı ülkedeki spermalarla çalışıyor. Dişi Jersey olduğu zaman arkadaşlar zaten bu ayrıştırılmaya değecek bir hayvanın yavruları oluyor. Hani erkeğiyle dişisi ayrıştırmaya değecek buzağlar oluyor. Güzel buzağı doğacağını düşünüyorum. İnşallah dişi Jersey tutturabilirim. Dediğim gibi bu rahmi açıyor. Bir hafta kadar rahmi açık bir şekilde duruyor. Taktığımız saat hangisi mesela örnek veriyorum. Akşam 5'te taktık. 5'te hemen onu çıkartacağız arkadaşlar. Bunun bir tane iğnesi var. Hormon iğnesi. Onu vuracağız. Ertesi günü tekrar 5'te o iğneyi vuracağız. Ve hayvanımızı kızgınlık hissiyatı getireceğiz artık. Tamamen bir yapay kızgınlık oluşturacağız hayvanımıza. Ondan sonra 3 gün sonra da bu hayvanımıza veteriner gelip aşılayacak. Tarih olarak şöyle söyleyebilirim. 20'sinde pirit taktık. 27'sinde çıkartıp iğnesini vuracağız. 28'inde iğnesini vuracağız. Ve 30'unda da veterinerimiz gelecek. Hayvanımızı tohumlayacak. Tekrar söylüyorum. 20'sinde pirit takıldı. 27'sinde pirit çıkartılacak. İğne vurulacak. 28'inde iğne vurulacak. Ve 30'unda veterinerimiz gelip hayvanımızın karnına buzağısını koyacak. Arkadaşlar bu sürekli bu şekilde olmalı. Hep aynı saatler tercih edilmeli. Çünkü hayvanın yani dengesinin bozulmaması gerekiyor ve %90 oranında tutma ihtimalinin olduğunu söyledim. Şimdi sperma biraz daha ayrıştırıldıkça arkadaşlar dişiye doğru ayrıştırdık yani. Mesela hayvanımızın dişi olmasını istiyoruz ya. Bundan kaynaklı tutmama oranı artıyor. Niye? Hayvanın karnına yolladığımız sperm sayısı o kadar azalıyor. Ve sperm sayısı azaldığı için de böyle. Peki ben bu hayvanı niye tosuna götürmüyorum? Tosundan tutuyor. Şimdi arkadaşlar tosuna götürmeye gerçekten istemiyorum. Niye istemiyorum? Ha, götürülür mü? Götürülür. Mesela damızlık yapmayacaksınızdır hayvanınızı. Ya da ondan doğacak buzağı damızlık istemiyorsunuzdur. İşte of gelsin direkt satayım diye düşüncesindedir.
Ahırınızda böyle kullanmadığınız bir inek vardır. Komşunuzun da böyle safkan bir sementası vardır, güzeldir. Götürür aşlatırsınız, buna eyvallah, buna bir şey demem. Fakat ahırınızın geleceğini önemsiyorsanız arkadaşlar. Mesela örneğin benim 4 bu tarafta 4 bu tarafta ineğim var. 8 tane ineğim var arkadaşlar. Şimdi ben bu 8 inekten çok sağlam hayvanlar çıkarmam gerekiyor. Bunların nesilleri bittiğinde bunlar için artık yeniden gelen neslin çok sağlam olması gerekiyor benim için. Minimum 20-25 litreleri görmem gerekiyor hayvanlarda. Bunun için ne yapıyorum? Hiçbir şekilde şey kullanmıyorum arkadaşlar. Tosun kullanmıyorum. Tosun kullanmama sebebini tekrar söylüyorum. Arkadaşlar tosun ne yaparsanız yapın geri götürüyor hayvanı. Şimdi diyorsunuz niye? Şimdi arkadaşlar acı bir gerçek var Türkiye'de. Bunu kabullenmemiz gerekiyor. Süt olarak aşırı derecede yüksek süt verimine sahip Holstein'ler Türkiye'de 20-25 ortalamaya sahip. Ya Holstein'ler ya Holstein'lerden bahsediyorum. Doğurduğunda 30 litre süt veren Holstein'lere çok güzel Holstein'ler diyoruz biz. İşte bunun yüzünden Türkiye'de sementalar bu kadar abartılıyor. Niye? Çünkü adamlar yabancı ülkeden sokuyorlar sementayı 30 litreyle. Hayvan hem etli hem çok süt veriyor hem de buzağısından para kazandırıyor diye cezbediyor. Haklısınız, beni de cezbeder ama eğer saklayacaksanız kalite saklayın. Ne olacak şimdi mesela? Hemen örnek veriyorum, benim bu Montop hayvanım var yanınızda ya da şuradaki işte Montop hayvanım var. Burada Jersey melez hayvanlarım var. Bunları attırdım mesela bir şey. Gelecek neslini devam ettirmesi için. Ne attım varsayıyorum? Sementa attım arkadaşlar. Ya da sementayı da vazgeçelim. Gelecek neslimin devam etmesi için en düz mantığında Montop attırdım ve güzel bir tosun çıktı. Arkadaşlar şimdi Montop'a atılan tosun, yani Montof tosun, şu şekilde söyleyeyim ben size. Bundan Montof bir tosun doğdu. Bunun melezi değil mi arkadaşlar? Ondan doğacak buzağlar buna çekecekler. O Montof tosuna değil. Hani Montof tosuna da çekerler ama bu da baskın olacağı için benim Montof'tan alacağım verim düşecektir. Aşıdan ama o arkadaşlar ne kadar aşıdan olursa olsun annesi bizim. Diğer annesi de bizim. Bu durumda ne olacak? Hayvandan ettiğimiz verim gitgide düşecek. Kazancımız gitgide düşecek. Bunun sebebini de açık açık söylüyorum. Hayvanınızdan eğer para kazanmak istiyorsanız suni tohumlamadan kaçmayın. Çünkü zaten oradaki tosunlar denenmiş tosunlar. İşte yüzlerce hayvanla çiftleşmiş ve onların buzağısına bakılmış tosunlar. Bundan kaynaklı siz ne kadar iyi ve kaliteli bir tosun seçiyor olursanız olun, ne kadar iyi ve safkan bir tosun seçiyorsanız olursanız olun, iyi bir spermanın yanından bile geçemez arkadaşlar. Böyle söylüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ahırımda daha fazla video çekmeye çalışacağım ama hastalığım bu aralar ciddi sıkıntı vermeye başladı. Düvelerim çok güzelleşti. Jersey düvelerim çok güzelleşti. Onun videosunu çekeceğim. Şarole buzağım büyüyor. Gerçekten çok bacaklı bir hayvan oldu. Çok büyüyor. Süt içme konusunda zaten sıkıntısı yok. Böyle süt içmeye devam ederse bizi batırabilir. Evet, bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımı kuralı yaklaşık 9 ay oldu. Artık para kazanmam açılsın istiyorum. Bunun için çabalıyorum. Eğer destek olursanız, abone olup yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.